Erenler Kervanı'nın bugünkü siması meşhur Kafkas kahramanı Şeyh Şamil. Rusların Kafkasya'da ortadan kaldırmak istediği İslamiyet'i tekrar ihya etmek, yaymak için uğraşan Kafkas-Rus mücadelesinin en unutulmaz siması ve düzenli Rus ordularını dize getiren büyük mücahit. bin yedi yüz doksan yedi senesinde Dağıstan'ın Gimri köyünde doğar. Babası Muhammed ona Ali ismini verir. Ağır bir hastalığa yakalanan Ali'ye Şamil ismini de verirler ve o isimle çağırmaya başlarlar. Küçük yaşından itibaren ilim tahsil edip alim olması için zamanın ulemasından okur. Şamil otuz yaşına kadar tefsir, hadis, fıkıh ilimlerini, edebiyat, tarih ve fen bilgilerini öğrenerek büyük bir alim, gönül sahibi bir veli olur. Rusların Kafkasya'daki Müslüman Türkleri esaret altına almak, kalplerindeki imanı söküp atmak ve İslamiyet'i yok etmek için maddi ve manevi bütün güçleriyle uğraştığını görünce, gönlündeki imanın tezahürü olarak cihad aşkıyla ortaya atılır. Kafkasya'da yaşayan Türkler onu başlarına imam, rehber seçerler. İmam Şamil daha önce Rusların esaretini kabul etmiş kabileleri de saflarına katarak düzenli küçük bir ordu kurar. Bu küçük ordusuyla yirmi beş sene İslamiyet'i yok etmek, Müslümanları ortadan kaldırmak isteyen Ruslara kan kusturur. Nice generallerini harp meydanlarında öldürüp nicelerini de çarlarına karşı küçük düşürür, onları aciz bırakır. Eşsiz bir mücadeleyle hayatını geçiren Şeyh Şamil, bin sekiz yüz yetmiş senesinde Medine-i Münevvere'de vefat eder. Şeyh Şamil arkadaşlarıyla ilim öğrenmek üzere Bağdat'a gidip Mevlana Halid Hazretlerinden ders alır. Ondan tefsir, hadis, fıkıh, edebiyat, tarih ve fen ilimlerini öğrenerek büyük bir alim, ayrıca tasavvuf ilmini öğrenerek hocasının eşsiz teveccühleriyle de büyük bir veli olur. Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri bu kıymetli talebesine halifelik de vererek Allahü Teala'ya kavuşmak arzusuyla yanan aşıkların kalplerine bir kıvılcım sunması için memleketi olan Kafkasya'ya gönderir. Bazı kaynaklara göre de zahiri ilimleri Said Herekani'den, kalp ilimlerini de Cemalettin Kumuki Hazretlerinden öğrenir. Şeyh Şamil Kafkasya'ya döndükten sonra on yedi sene önce Şeyh Mansur'la başlatılan hürriyet mücadelesindeki yerini alır. Mansur'dan sonra Gazi Muhammed Kafkaslıların başına geçerek imam olur. O da gönül sahibi bir veliydi. Şeyh Şamil'in çocukluk arkadaşı olan Gazi Muhammed, Ruslarla yaptığı Gimri Muharebesi'nde şehit olmadan önce, "Kardeşim Şamil, bu savaşta şehit olsam gerektir. Benden sonra Hamzat imam olacak. Onun kısa süren imamlığından sonra sen başa geçecek, senelerce Kafkasya'ya hükmedeceksin.
Namın cihanı tutacak. Çar ordularını perişan edeceksin. Bu savaştan sonra Gimri'den gitsen bile yine kurtarıp mezarımı düşman çizmeleri altında bırakmazsın inşallah, der. Çarpışmanın şiddetlendiği bir an Gazi Muhammed şehit düşer. Bu hale çok üzülen Şeyh Şamil büyük bir hızla düşmana saldırır. Birçok düşman öldürür. Bu arada ağır yaralanır. Şeyh Şamil'in yaralandığını gören Gimri Camii'nin müezzini Mehmet Ali, onu takip ederek savaş alanı dışındaki bir mağaraya saklar. Şeyh Şamil pek çok yerinden yaralanmış, kaburga kemiklerinden bazıları ve köprücük kemiği de kırılmıştır. Asıl yara göğsünde ve sırtında olup her tarafını kan kaplamıştır. Müezzin, oraya iki saat mesafede bir köyde oturan Dağıstan'ın meşhur cerrahı, aynı zamanda Şeyh Şamil'in kayınpederi olan Abdülaziz Efendi'ye durumu bildirir. Abdülaziz, şifalı otlarla yaptığı ilaçları Şeyh Şamil'e tatbik ederek tedaviye başlar. Birkaç gün mağarada, daha sonra Unsokul köyünde tedavi edilen Şeyh Şamil, yirmi beş gün baygın yatar. Kendine geldiğinde annesini başucunda görünce güçlükle "Anacığım, namazımın vakti geçti mi?" diye sorar. Namazlarını ima ile kılarak aylarca yatakta yatan Şeyh Şamil sıhhate kavuşur. bin sekiz yüz otuz iki senesinde şehit düşen Gazi Muhammed'in yerine Hamzat Bey imamlığa seçilir. Üç sene kadar faaliyet gösteren Hamzat Bey, bin sekiz yüz otuz beş senesinde Hunzah Camii'nde bir cuma günü şehit edilir. Onun şehadetinden sonra imamlık yani liderlik vazifesi Şeyh Şamil'e teklif edilir. Şeyh Şamil tevazu göstererek daha ehliyetli birinin seçilmesini ister. Hatta namzetler de gösterir. Gohlok'ta toplanan alimler ve milletin ileri gelen temsilcileri her türlü yetkiye haiz olarak Şeyh Şamil'e imamlığı kabul ettirirler. Rusları dize getirmenin ancak düzenli bir orduyla mümkün olacağını, teşkilatlanılırsa Çar ordularıyla baş edebilecek durumda olduklarını, dışarıdan hiçbir yardımın gelmeyeceğini, bu sebeple iş başa düştüğünü her gittiği yerde izah etmeye çalışır. Tesirli hitabetiyle halkı cezbeder, Müslüman olarak yaşamak aşkıyla yanan bu insanların kalplerine birer kıvılcım salar. Bu uğurda şehit olmanın mükafatının cennet olduğunu bildiriyor, dinin emirlerine uymanın, yasaklarından kaçınmanın ancak hürriyetle mümkün olabileceğini herkesin kalbine nakşediyordu. Şeyh Şamil kısa zamanda kısmen de olsa nizamlı bir ordu ve mülki teşkilatı kurmaya muvaffak olur. Tecrübeli ve değerli yardımcıları, vekilleri ordunun ve mülki idarenin başına getirir.
Bu naiplerin en meşhurları şunlardır: Şuayb Molla, Taşof Hacı, Duba, Hacı Sadu, Ahverdili Muhammed, Kabet Muhammed, İtinav Musa, Nur Muhammed, Muhammed Emin ve Hacı Murat. Yararlık gösterenlere altın ve gümüşten yapılmış nişanlar veriyor ve bu nişanlara sonunu düşünen hiçbir zaman cesur olamaz. Kuvvet ve yardım ancak Allahü Teala'dandır. Cesur ve yüksek ruhlu olana şeklinde cümleler yazdırır. Şeyh Şamil'in seçtiği bu naipler memleketin olduğu kadar askeri birliklerinde, sevk ve idaresinde üstad insanlardı. Çar birinci. Nikolay yıllardır Kafkasya'da yapılan savaşlarda başarılı olamadığını ve Şeyh Şamil'in düzenli ordu kurarak hücumlarını sıklaştırdığını görünce bu memleketi bir de sulh yoluyla elde etmeyi denemek ister. Şayet Şeyh Şamil'i elde edebilirse bu işin çabucak biteceğine inanır. Kafkasya'daki Müslümanları bir bayrak altında toplama sevdasından vazgeçerse kendisine en büyük makamların, rütbelerin verileceğini, başına krallık tacı giydirileceğini, çarlık hazinelerinin ayakları altına serileceğini bildiren göz kamaştırıcı şeytani bir teklif hazırlatıp, en güvendiği generallerinden Viyanalı Kuluk von Kulugenov'a verip ve Şamil'i sarayına davet eder. General, Şeyh Şamil'in huzuruna çıkmak için aracılar koyar. Güçlükle Şeyh Şamil'le görüşmeye muvaffak olur. bin sekiz yüz otuz yedi senesinde Çar'ın gönderdiği elçiyi mahiyetiyle beraber Sulak Nehri civarında kabul eder. İmam, generale yere serdiği Kafkas yaygısında yer gösterdiği zaman bir bacağı bir Müslüman güllesiyle sakat kalan topal general, Şeyh Şamil'i büyük bir tazimle selamlar ve istemeyerek bu yamalı yaygıya oturur. Çar'ın sonsuz vaat ve pek parlak teklifleriyle dolu mektubunu okuyan general susar susmaz, imam hızla ayağa kalkarak "Namazım geçiyor" diye heybetle geri çekilir. Namazını kıldıktan sonra gelen Şeyh Şamil, sapsarı kesilen generale kesin cevabını şöyle bildirir. General, o Nikola'ya git ve de ki, senin yerinde şu anda kendisi olsa ve bu alçakça teklifleri bana bizzat yapmak cesaretinde bulunsaydı, ona ilk ve son cevabı şu kırbacım verirdi. İyice hiddetlenen Şeyh Şamil şöyle devam eder. Ona söyle, kahraman tebaamın kalplerinde kök salan bu eşsiz zafer inancımı kökünden kazımadıkça, bu mübarek vatan topraklarını en son kaya parçasına kadar karış karış müdafaa etmekten bizi men edemeyeceksiniz. Dinim ve vatanım uğrunda bütün çocuklarımı ve ailemi kılıçtan geçirseniz, zürriyetimi kurutsanız, en son tebaamı öldürseniz, tek başıma son nefesimi verinceye kadar sizinle savaş edeceğim. Nikolay'ı tanımıyorum. Son cevabım budur. Daha sonra ayağa kalkıp hiçbir şey söylemeye cesaret edemeyen general, huzurdan ayrılır ve çarına durumu bildirir.